Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Canlı yayında tarih verdi. Kılıçdaroğlu istifa edecek. Değerli izleyenler, 14 ve 28 Mayıs seçimlerinin ardından CHP içinde başlayan koltuk kavgası devam ediyor. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu arasında süren savaş, Ülke TV ekranlarında yayınlanan Gündem programında konu edildi. Programa konuk olan siyaset bilimci doçent doktor Ali Fuat Gökçe, Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili çarpıcı bir iddiada bulundu. Gökçe aldığı kulis bilgilerine göre Kılıçdaroğlu'nun 15 güne kadar istifa edebileceğini söyledi. Gökçe'nin iddiasına Ülke TV Genel Yayın Yönetmeni Hasan Öztürk'ten dikkati çeken bir yorum geldi. Öztürk, Kemal Kılıçdaroğlu'na fonladığı, medya üzerinden devşirdiği CHP MYK'sı üzerinden ben çok net söylüyorum, yani Özgür Özel bile o uzun konuşmasında vardır biliyorsunuz. Kuracağı baskıyla, yani bu o toplumsal muhalefet oluşturuyor ve parti içerisinde zor duruma düşerek Kılıçdaroğlu'nun çekilmesini ve böyle altın tepside kendi genel başkanlığına bırakılmasını bekliyor dedi. Öztürk ayrıca onun içinde şeyler çok yaygınlaşacak, yani 15 gün içerisinde bırakabilir, şu olabilir gibi şeyler. Diyorum ya, bir günün kaldı diyor ya, bir gün yönetimin bir günü kaldı diye Cumhuriyet Gazetesi başlık attı ya, bundan daha ötesi var mı? Şimdi bunu Hürriyet Gazetesi atsaydı, Yeni Şafak Gazetesi açsaydı, Akşam Gazetesi CHP'nin yönetiminin bir günü kaldı, bunun bir anlamı yoktu. Fakat Cumhuriyet Gazetesi diyor ki CHP yönetiminin bir günü kaldı. Ne zaman? Şimdi biz bunu konuşuyoruz, Gürkan Hacır dahil, ama burada tarafında söyleyelim kulis bilgileri aldık. Yani 28'inde Ekrem İmamoğlu'nun aday olma ihtimali, adaylığını açıklama ihtimali, hadi dolayısıyla bir tezgah kurulmuş bir şey yürüyor. Kemal Kılıçdaroğlu, ben yine orada Yılmaz Özdil'i hatırlatıyorum, öyle koltuğu bırakmaz, unutmayalım. 14 Mayıs'tan sonra ne yapmıştım? Vallahi de billahi de buradayım, hiçbir yere gitmiyorum diye Kemal Kılıçdaroğlu var, öyle kolay kolay bırakmaz. Son cümle bunu, yani bunu söylemem lazım. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu'nun o ontolojik olarak CHP ile bir meselesi var, bunun da altını çiziyorum. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.